Evet, şunu seni şöyle çekelim. Aptal bize. Tamamdır. Evet, geçelim hatta videomuza. Geldiğimde hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Serhat Demirel. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size dün akşam yani video çekmiştim dokuz saatlik. E, Brawl Stars tık tok videosu çekeceğim demiştim. Söz vermedim. Ama arkadaşlar cezalı video çekmiştim. E, yumurta içtim. Onu izleyin arkadaşlar, artık hiç görüntü yok. Video, YouTube'u kapatıp kapatabilirim artık. Neyse arkadaşlar, size fazla yormayayım. Şimdi video aktığımız falan filan işte. Başlayalım. Ve Azat Limo'ya da abone olup unutmayın. Şimdi şöyle hemen. Abi bu güzel olmuş. Abi şarkı kötü ya. Şarkı sevmedim ben ya. Aynen arkadaşlar, abone olun, like atın, size de Leon çıksın. Uf, ama abi çok güzel be. Ama bu güzeldi. Abi olmadı. Yok olmamış ya. Oo abi bayağı bir iyi oldu. Var ya, ben buna puanım on veya yüz ya. Efsane olmuştu bu. Abi. Oy abi ben bunu yapacaktım ama yapamadım. Kendi kaleme gol atacaktım yanlışlıkla. Oo. Piper. Arkadaşlar Piper Rico'yu sevgili. sekiz bit. Oo abi çok güzel lan. Dur. sekiz bit. altı bine yaklaştı. altı bin oldum. Ama yine de oldu ki. Oo, a, a, bu çok güzel olmuş ha. Harbiden bu güzel olmuş. Ya yazık ya. Oo aynen. Yazık. Abi bu güzel olmuş ya. Harbiden bu güzel olmuş.
Hadi lan. Çal Bella çal çal çal. Arkadaşlar Çal Bella'nın Türkçesi görüşürüz güzelim. Arkadaşlar bu on iki enerjisi olsa yine de şey olur ultisinde. Şey bizim dünkü. Abi yazık lan. Harbiden yazık ya. Ama arkadaşlar Leon'un da öyle ultisi olsa Shelly kolaylıkla alır. Ama yine de alıyor Shelly. Oo, abi böyle şans olamaz. Şans. Hiçbir şey anlayamadım ya. Ya bu kötü olmuş ya. I-ı. Sevmedim. Aa yazık lan Leon'a. Oğlum her gün de Leon'la baş bela alıyorlar. Bugün Leon için yakalım. Alt. Altı yaz. Ağlama. <laughs> Yazık. Ee, fake fake fake'miş. Aa siz çok oldu lan. Oha. Leon olursan artık bu videoyu kapatacağım ha. Oha. Abi şans, bildiğin şans bu. Bunda da boş yok.
Abi çok güzel be. Harbiden çok güzel. Yazık lan. Arkadaşlar bu kötü olmuş ya. Birbirlerini öldürdüler. Aa, Real Madrid Barcelona maçıdır be. Bakayım ben ona bir. Bu şarkıyı hatırlamadım. Ha, Real Madrid Paris'ymiş. Paris. Ay Paris. Paris diyorum Paris. <clears throat> Yazık garibanım. Ama bugün de hep çileler öldürüyor ya. Azıcık da Leon da öldürsün. Of, anlamadım. Abi Penny'yi seviyorsan çık git oynar o zaman ya. Yükleme sen oyunu ya. Leon'a laf sokuyor göt veren. Oo ben bunu sevdim ha harbiden. El Mirmo. Senin reklamını sıçayım. Ejderden kaçıyorlardı. Ben öldürürüm ejderha nasıl geçiyor. O El Primo'nun öyle skin'i var mıydı be? Hatırlamıyorum. Abi yazık ya. Yazık lan Crow. Piper'la Bull inşallah oyundan kaldırılır amin. Oo en iyi dost ya. Harbiden en iyi dost.
Anlayamadım ben burada. Abi bu bende olmuyor ya. Harbiden bu bende olmuyor ya. Sprout yine iş peşinde. Sprout. Oo, ta aa bir şey yıldız gücü. Abi bu güzeldi. Harbiden güzel, sevdim. Enes Batur şarkısı hiç sevmiyorum şu Enes Batur ya. Oo, abi harika harika. Ay, yirmi yaşındaki zaten çıkabiliyor ki. Salak lan bu adam. Adamın ismi Fucuk'tu. <laughs> Bak iyi. Hiçbir şey anlayamadım burada. Gel lan buraya. Arkadaşlar korktum lan. Dur iki dakika bakayım arkadaşlar. Bir anda ne oluyor lan dedim. Bir şey yapıyorlarmış çekişle. Ha o Emz'in şeyi var. Telefonda Poco'nun. Abi harbiden ya doğru o da öyle. Aa, çok ayıp damına koyayım. Aleyküm selam diye. Abi şarkıdan vazgeçin artık ya. Like atın. Tamam, like geliyor sana. Ve şimdi de bunu izleyelim bakalım nasıl bir video olmuş ya. Ay abi alamaz üzüleceğim ha. Oha! Abi ananı babanı artık ya. Ölsene içimden öl diyorum ya. Aynen arkadaşlar. Bana like ile abone atarsanız size hesabımı vereceğim. Donumu da vereceğim. Tövbe yani. <laughs> Yok vermem ben hesabımı.
Abi Leon için niye öyle yapıyorsunuz ya? Bibi ile e, şey Emzi bir daha kullanmayacağım. Abi ben bunu izleyeyim. Bu efsaneydi ya. Ana be. Bilmiyorum şarkıyı vallahi ben. Hı, Bibi geldi. İnşallah Leon gelir de öldürür. Abi böyle şans olamaz ya. Şey neydi? Y B J geliyor. Berat Ali'ye. Şimdi Laskopat geliyor. Abi o çok efsane olmuş. Harbiden en iyi üçlü. Dur bir. Şimdi e, hani kasa açıyorlardı ya. Ondan dolayı herhalde. İzledim ben bunu. Şimdi Berat Ali Kral geliyor Y B C. Evet arkadaşlar bu son. Aa dur bunu izleyelim. Türkiye ile Azerbaycan. Evet arkadaşlar bu sondu. Like atmayı unutmayın. Abone unutmayın ve yeni video gelmesi için like atın. Like atın, abone olun. İnşallah size Leon gelir ve Spike gelir. Amin ve görüşürüz. Bay bay.